Evet, bugün de 8 Temmuz Pazartesi 2024. Bakın yine Hollanda Amsterdam'dayız. Dam Meydanı burası. Şöyle. Dam baraj demekmiş. Dün de bahsettiğim üzere Amsterdam, Amstel Nehri üzerine kurulan barajlar sayesinde inşa edilmiş bir şehir, öyle diyelim. Bu yapıların neredeyse tamamı böyle kazıklar, ahşap kazıklar üzerine oturtulmuş. Bakın bu gördüğünüz Kraliyet Sarayı. Başlangıçta o amaçla yapılmamış ama daha sonra 1600 yıllarda Kraliyet Sarayı'na dönüştürülmüş. Binlerce kazık tabanında var bu sarayın. O şekilde yapılmış. Şu arkasındaki veya yanındaki Yeni Kilise diye geçiyor. Yani eski bir yapı ama demek ki daha önceki kilise daha eski. 1300'lü yıllarda yapılmış bir kilise var. Oraya eski kilise diyorlar. Bu da yeni kilise. Hollanda Kalvinizm mezhebinin de kurulduğu ve geliştiği yer. Katolik mezhebinin kuralları daha sert olduğu için Katolik mezhebini yumuşatmışlar. İşte daha liberal, serbest bir mezhep haline dönüştürmüşler. Kalvinizm mezhebi böyle. Şu karşıdaki yapı da İkinci Dünya Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı'nı işte anlatan bir heykel. Orada ölenler anısına yapılmış. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar Hollanda'yı işgal etmişti birkaç yıl boyunca. Ve çok sayıda insan da burada hayatını kaybetti. Onların anısına inşa edilmiş bu heykel. Bakın şöyle. Bu heykelin yani karşımıza aldığımızda sağ tarafta ise Red Light dedikleri yer varmış. Orası da Hollanda'da işte çeşitli ahlaksızlıkların rahatlıkla yapılabildiği bir yer. İşte böyle uyuşturucudan tutun da işte çeşitli ahlaksızlıklar orada rahatlıkla yapılabiliyormuş. Evet. Burası Dam Meydanı dediğim gibi. Evet, burası yine Dam Meydanı'ndaki Madame Tussauds Müzesi. Balmumu heykellerinin bulunduğu bir müze. Böyle meşhurların, ünlülerin balmumu heykelleri bulunuyor burada.
Enjoy, enjoy. Oh, sorry.
Amsterdam'ı gördüğünüz gibi bir kanallar, köprüler şehri Amsterdam. Bakın çok sayıda böyle şehrin içinden geçen kanallar var. Tabii bu kanalların üzerinden geçmek için de köprüye ihtiyaç var. Çok kalabalık bir şehir Amsterdam. Her taraf insan, turist dolu.
Burası Dam Meydanı'nın arkası. Hollanda için bisikletler şehri de diyebiliriz. Bakın yani sürekli her tarafa insanlar bisikletle gidip geliyorlar. 800 bin civarında nüfusu olduğu söyleniyor Hollanda'nın. 1 milyondan fazla bisiklet varmış. Düşünün, her taraftan bisikletler geçiyor. Bisikletlere özel yollar var. Bir de Hollanda düz bir, daha doğrusu Amsterdam düz bir şehir. Hollanda'nın geneli de tabii düz ama Amsterdam'da dümdüz. Deniz yollara kazanılmış demiştik hatırlarsanız. O yüzden bisikletlerle bir yere gidip gelmek çok kolay. Bir de bisiklet yolları yapılmış. Bazıları çok hızlı sürüyor bisikletleri. Buraya gelirseniz çok dikkatli olun. Çünkü yani her an size bir bisikletli çarpabilir. Gayet de güzel bir şey aslında bisikletli insanların böyle yoğun bir şekilde kullanmış olması. Bakın şöyle. Şehir merkezine büyük araçları almıyorlarmış. Bu eski şehir merkezine. O yüzden bisikletlerle gidip gelmek de gayet mantıklı. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle Hollanda bu kanallara bakan evlere tekrar değinecek olursak, bakın bazıları böyle siyah renkli. Bu siyah ve hani özellikle çok koyu renkli olanların İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazilerle işbirliği yapan insanlara ait olduğu söyleniyor. Onların evlerinin de böyle siyaha boyandığı, teşhir edildiği de ifade ediliyor. Bu evlerin cephesinin dar olduğunu söylemiştik vergiden dolayı. Bundan dolayı yine merdivenlerin çok dik olduğu söyleniyor. Dar ve dik. O yüzden böyle yukarıya eşya taşınacağı zaman halat makaralarla, böyle halatlarla eşyalar taşınıyormuş. Evlerin üst kısmının da o yüzden öne doğru biraz eğik olduğu da söyleniyor. Bakın şöyle, çok ilginç. Şöyle makaraları gösterecek olursam üst kısımda makaralar var. Yukarıya eşyalar makaralarla taşınıyormuş. Merdivenlerin çok dik olmasından dolayı. Evet, kanal boyu evleri. Şöyle dikkatli bakarsanız evlerin hafif öne doğru eğik olduğunu görürsünüz. Kimisi de böyle geriye böyle yana doğru yatmış gibi duruyor. Tam böyle aynı hizada değiller. Biraz önce bahsetmiştim. O çakılan kazıkların çürümesinden kaynaklanan bir durum diyorlar. Kanalda böyle sürekli tekneler var, gezinti tekneleri. İnsanlar kanallar boyunca Amsterdam'ı bu şekilde keşfediyorlar.
Evet, şöyle bakın. Evin nasıl kaydığını görüyorsunuz. Yandan baktığınız zaman da, yandan bakılınca da evlerin biri öne biri geriye doğru kaymış gibi duruyor. Evet, Amsterdam'daki güzel binalardan birisi. Bakın burası yine bir müze. Ünlü Hollandalı ressam Rembrandt'ın eserleri varmış bu müzede. Amsterdam Central diye geçiyor. Burası merkez tren istasyonu aynı zamanda. Şöyle. Evet, şurada Ibis Otel var. Çevreyi gördüm. Tren istasyonunun arkasındaki büyük kanallardan biri. Bakın şöyle. Karşı taraf bir ada gibi konumlandırılmış. Şu gördüğünüz yapı Hollanda Film Müzesi. Böyle Hollanda'da çekilen filmlerin posterleri, işte afişleri falan varmış. Bakın burası böyle. Rıhtımı var. Şurası da tarihi Amsterdam kısmı. Dam meydanına doğru giden taraf bu arka. Evet, bu gördükleriniz de Hollanda'daki nehir evleri. Bakın bunlar ev. Şu daha ileride daha ev gibi duranlar var. Bu biraz tekne gibi duruyor. İnsanlar burada kalıyorlar. Biraz böyle gecekonduvari gibi. Nehir kondu diyebiliriz aslında bunlara. Şöyle bakın. Şöyle bisikletler. Her tarafta bisiklet. Şöyle. Şöyle köpek veya çocuklarını taşımak için de bu şeyleri kullanıyorlar. Kabinleri. Bakın. Evet.